Evet arkadaşlar, şimdi elimde hatalı bir 2 euro Hollanda'nın parasını görüyorsunuz arkadaşlar. 2000 yılının hatalarını göstereceğim. Niye değerli olduğunu anlatacağım. Für Deutschen werde ich auch Deutsch erklären. Das ist einfach eine 2 Euro 2000 Niederland Münze. Die kann Richtung 100 Euro sein. Das werde ich euch erklären, warum. Evet arkadaşlar, şimdi anlatacağım. Bu para niye değerli onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk hatasıyla başlıyoruz. Bakın dudak bölgesine bakın arkadaşlar. Şu dudağın önünde metal fazlalığı var. Gördü mü herkes? Gören gördüm desin. Chat'e yazsın arkadaşlar. Tam burada. Buradaki hatası bu arkadaşlar. Bakın metal fazlalığı komik. Komik gözüküyor. Dudağının altında arkadaşlar bir yan küçük dudak oluşmuş. Bitmedi. Für Deutschen werde ich auch Deutsch erklären. Hier gibt es Fehlprägung, Metallüberschüsse. Orada metal fazlalığı var arkadaşlar. Bakın şimdi ikinci hatası da bakın arkadaki haritaya bakın. Şuralar düz ama buralar düz değil. Metal fazlalıklar olmuş tırtık tırtık. Kaça gider diye soruyorsunuz bu tip paralar arkadaşlar. 100'e kadar gidebilir. 100'ü de geçebilir. İlgiye, alakaya bağlı.